Merhaba arkadaşlar. Maceramız devam, e- devam ediyor. Teşekkür ederim kurtarıcı köpek. Bir şey değil LoL bebek. Biraz oynayalım. Ay, gitti. Hadi yürüyelim mi? Yürüyelim. Aa, ağaçlar ne güzelmiş. Aa, yağmur bastı. Islanacağız. Ne yapacağız köp- kurtarıcı köpek? Bilmiyorum LoL bebek. Hadi bir ev yapalım. Olur. Evimiz hazır. Hadi içeriye girelim. Gel bakalım. Ben buraya sığmadım. Tamam o zaman sana da bir tane kulübe yapalım. Olur. Evet, kulübem hazır köpücük. Girebilirsin. Tamam. Ay, yağmur başladı. Evet evet. Ses ol şimdi. Uykum geldi benim. Azıcık yatayım. Yatalım. Eh, sabah oldu. Ay, benim karnım çok acıktı ama. Ne yesek acaba? Köpüş, ne yapıyorsun? Köpüş, uyan. Karnımız acıkmadı mı daha? Benim acıktı. Benim de. Ne yesek acaba? Bilmem. Köfte yiyelim mi? Sabah sabah köfte mi olur köpecik? Yumurta yiyelim. Peki. Ama nerede yumurta ya? Bilmem. Selin, Melis'in babası yapar. Evet. Benim yemeğe hazır. Köpüş. Köpüş, yumurtamız hazır. Hadi yiyelim. Hayır, ben yumurta sevmiyorum. Kemik seviyorum. Al sana kemik o zaman. Ay. <laughs> Ben de yiyeyim. Ay, evcildim ben ya. Böyle yiyeyim. Oh, karnım doydu. Senin? Ben de bitirdim. Çok karnım ağrıyor. Yatalım azıcık. Hoppa. Ben şuraya yatayım. Giremedim. Ben de evime yatayım. Köpüş, kalkar mısın bir? Sana bir şey söyleyeceğim. Tamam. Aylardır burada kalıyoruz. Artık canım sıkıldı. Kurtulmaya çalışacağız. Ama nasıl kurtulacağız? Ateş yakalım. Belki bizi görürler ve bizi kurtarırlar. Olur. İşte bizi gördüler. Biri geliyor. Hadi gelin. Gelin azıcık. Ay, çok heyecanlıyım. Hey, kurtulduk. Bay bay. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.